Kardeşlerim, dünyadaki olup biten zulümlerle alakalı insanlar nefslerin ve şeytanın da etki ve tesiriyle Yüce Allah bunlara niye izin veriyor diyorlar. Eğer cehennem denilen varlık olmayaydı, insanların biri birinden alacakları haklar, ahirette alınacak tesellisi olmayaydı, biz insanlar Allahu Zülcelal'e derdik ki, bu cehennemi yaratman lazım. Benim hakkımı, uğradığım zulümleri bedelini alabilmem için. Yani haksız olanlar, suçlu olanlar bu cezasını çeksin diye. Hepimizin çok korktuğu bu cehennemin ilahi adalet, ilahi huzurda sağlanacağından dolayı olmasaydı, inan insanlar derdi ki Rabbim sen bu cehennemi yarat yani. Şu anda dünyadaki olan bütün zulümlere karşı o kadar çaresiz kalıyoruz ki, kalbinde Allah ve Resulüne iman olan insanlar olarak biz. İşte o deminki söylediğim konuya geliyor. Ey cehennem, sen iyi ki varsın. İnsanlar iman etse de etmese de cehennemde arınmayı yaşayacaklar kardeşlerim. Taşlar misali. Kireç taşları normalde beyaz değildir. Ocaklarda tavlanırlar. Fırının önünden değişik renklere giren taşlar yandıktan sonra diğer taraftan bembeyaz çıkarlar. İmanlı ölenler için cehennem bir arınma yeri gibi. Ateşte yanan o taşların beyazlaşması misali. İman etmeyenler ise ebedi olarak bu azaba duçar olup Allah Kur'an'ın da söylediği gibi ebedi kelimesi var. Kısacık hayatlarında Rablerine olan isyandan dolayı girmiş oldukları her fiilin sonsuza kadar acısını yaşayacaklar. Bunu çok soruyorlar. Cehennemde azap ebedi mi diye. Allah ebedi olduğunu söylüyor. O yüzden şu an Filistin'deki öldürülen bebeklerin, öldürülen masum hayvanların zikrederken ahını nerede alacaktık? Bu ilahi mizan kurulacak olmasaydı eğer. Zalimler o cehennemde yanmayacak olsalardı demez miydik ya ilahi? O öldürülen bebekler yani.
Benim ahım ne olacaktı demezler miydi kardeşler? <clears throat> Yüce Allah kudret sahibidir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası bahis edilirken Kur'an-ı Kerim'de ben Allah'ım diyen Firavun'a ve onun sihirbazlarına bir ağaçtan asa kafi gelivermiş idi. Allah dedi ki Musa Aleyhisselam'a asanı yere at dedi ey Musa. O ağaç dalı bir canavara dönüp sihir neticesinde kahinlerin ve sihirbazların görüntüsünü sağladığı o mahlukların tamamını bir ağaç dalı yiyiverdi. Elbette ki nice güç ve kudret sahibi olanlar bunun kendine ait olduğunu sanarak şu dünya üzerinde böbürlene böbürlene gezen nice insanlar toprağa sarıldıkları zaman asıl kudret sahibinin Allah'tan başka hiçbir şey olmadığını orada görecek ve yaşayacaklar. Allah dilediği zaman bir dal parçasıyla bak, bu zalimlerden intikamını alacaktır mazlumların. Ama şu bir gerçek yani. Zalim olanların birçoğunun azabı ahirete bile kalmadan dünyada başlıyor zaten. Şu an dünyadaki gelişen olaylara şöyle bir baktığımızda o kadar bir çaresizlik, o kadar bir miskinlik, o kadar bir imanın şuurunda olmamak var ki diyoruz ki Ya Rabbi senin adaletin var, senin cehennemin var, senin görmen var yani. Nazarından hiçbir şey kaçmadığını biliyoruz Ya Rabbi. O yüzden verilen mühlet kadar sürelerini doldura dursunlar diyor Allah Kur'an'da. İyi ki senin gücün ve kudretin var diyoruz Rabbim. Ve sana iman ettiğimiz için elhamdülillah, şükürler olsun. Biz elhamdülillah Müslümanız kardeşler.